Efendim, hastalıkların ve gripin ilacı kuşburnunda da hasat mesaisi başladı şimdilerde. Yüksek rakımlı bölgelerde özellikle kendiliğinden yetişiyor biliyorsunuz kuşburnu. Tunceli'de aynı zamanda da kadınların geçim kaynağı. Bakalım kuşburnunu izleyelim şimdi hep birlikte.
Çayı, marmelatı ve reçeli yapılıyor. Doğada kendiliğinden yetişen kuşburnu için Tunceli'de mesai başladı.
Kış aylarında oldukça rağbet gören kuşburnunun hasadı başladı. Yüksek rakımlı bölgelerde yetişen kuşburnunun toplanması da oldukça zahmetli.
Dikenleri çok sert ve kancalı dikenleri var. Elinize battığı zaman çekerseniz onu yırtarak çıkarır. O yüzden de inanılmaz zor bir şekilde toplanan bir meyve.
Pestili ve sirkesi de yapılabilen kuşburnu kadınlar için de geçim kaynağı.
Pazarda 45-50 civarı satılıyor ancak sağladığı faydalardan kaynaklı rağbet görüyor.
C vitamini karşılamak için başlı başına çok kıymetli bir meyve, orman meyvesi.
Hey hey hey, kulamına hey.